Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Mega kumbara mı kassam oğlum, ne yapsam? Bugün aşamalı oynayacağım. Şuradan sesini kapatacağım ama. Hmm, Frank alabilirim belki ya. Aslında Bibi de olabilirdi. Oğlum Frank için Fengi var. Frank nerede? Ad ada göre mister P niye alıyorum oğlum mister P? Ben mister P'nin burada ne işi var bence? Ben Barley alsam daha etkili olabilir böyle topçu. Hmm. Şimdi ben Frank tank diye aldım. Böyle adamlar dibine girerse direkt aldın. Ee, döv onu Edgar. Şimdi ne oldu iş? Oğlum kayıyorum internet. Ben donmuşum ya. Tam şu an adamlar bize hiçbir şey yapamıyor oğlum. Yani. Çok rahat arkadaşlar, çok rahatız. Çok rahattı bu maçı. <laughs> dokuza sıfır oynadım ya. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Efso. Evet. Nasıl açsam? Hadi bakalım. Ronaldo tişörtüyle açacağım. Bastım. Ne çıktı? Karakter. Max. He, Hermes. Hermes. Max. Tamam, güzel. Bu benim yan hesapta vardı. İyi.
Ee, arkadaşlar sizin seviyeniz kaç yazsanıza. Yakındaki bir Edgar, çalıdaki bir Edgar'dan, iki Edgar'dan daha iyi aslında. Oğlum yakındaki Edgar sana yani atlamadan alabilirsin de. Öyle de olabilir. Ee, savaş topu, savaş topu. Böyle ne aldın Frank? Bo mu alsam? Ben yanlışlıkla Bo'yu mu seçtim? Oğlum yanlışlıkla Bo'yu seçmişim. Neyse idare edeceğiz. Bu, bu ha çalı okey. Ver bana pasını. Oğlum Frank. Frank randomsun. Frank random. Randomlar gibi oynadı ya bak. Oğlum bak Frank. Ya bir de aşamalıyız arkadaşlar. Şimdi ben bunu buraya attım. Aferin bu arada, çok iyi. Frank mi atmış? Tamam Frank iyi. E benim buraya attığım şey gitmiş. Da şimdi Ronaldo topu aldı. Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo. Ve mükemmel. Hayır ya. Oğlum iki, iki saniye. İki saniye bekleseydi. Şimdi mayın olmadan kullanılmaz. Ya o zaman siz hepiniz ben tek gibi. Oğlum rica ederim vallahi. Oğlum mister Bean'in bebesi öldürdü. Ya bu nasıl bir maç? Adamlar nereden geliyor? Veya biz mi gidiyoruz? Öldü. Ya bu Frank'lerde bir sorun var sanırım arkadaşlar ya. Hiç doğru yere atamıyorlar adamlar. Ama gerçekten. Ve Ronaldo. Oğlum. Ya arkadan Nita, sen arkadan gelirse ay ayıcını niye basmıyor ya? Ayıp ya Nita. O, o. Sen nereden çıktın? Oğlum bak. Cordelius.
Benim adamlar ölmüş, bitmiş. Ya şu mayınların durmaması beni deli ediyor. De ya son saniye nasıl attılar? Oğlum orada fren. Dörde beş oynamış. Of ya. Kaybettik. Knockout. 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 Edgar alayım mı? Edgar. Bu arada benim main'im Shelly arkadaşlar yani. Shelly ve Piper. Ee, geçen geçen ay bin kupa yapmıştım Edgar'ı. Hop. Oğlum Squeak. Tamam, bir tane adamı aldık. Şimdi adamlar e, iki kere kazanırmış. Ne komik olur oğlum ya. Colt'u bırak. Edgar git. Aga be. Colt üzgün. O zaman siz hepiniz. Tamam. O zaman siz hepiniz Tolga Tek. Çok sözüm. Oy! ikiye bir yaptım. Ben burada like'ımı Rico'ya atıyorum. Çok iyi oynadın kardeş. Gerçekten çok iyiydin. Oğlum beşe sıfır oynamışım. Zaten bir tane Colt almış. Çok iyiydin Rico. Aferin. Allah Allah. Ya sonraki ay şey gelecek değil mi? Ben bunu alamayacağım büyük ihtimal. Astral Colt iyi. Ben bunu alamayacağım.
E, Astral Gold dört demek istemiş. Ben, benim matematiğim var arkadaşlar. Merak etmeyin, var. Elmas kapmaca, elmas kapmaca, elmas kapmaca, elmas kapmaca. Barley alayım. <laughs> Öyle Piper falan da alabiliriz. Diyelim. Mike alayım. Tamam. Okey. Oğlum harita çalılıymış ya. E, Edgar var karşıda, ne yapayım? Of. Aldım bir şekilde Spike'ı. Dog abim çok iyisin. Ne diyorsun? Boom. Affetmem. Edgar bak git. Yaklaşma, toz olursun oğlum. Ohoy. Oğlum bu ne ya? Edgar bütün her şeyi aldın, sömürdün kanka. Nerede? E şimdi de kaçıyorsun değil mi? Al. Kaçarsın değil mi? E, mister P bir şeyi de tuttur ama sen de. Tamam, biri tutturamadın, ikiyi tutturamadın, üçü tuttur. Tuttur, tutturamadın. Oğlum ultiyi attım. Hadi. Tamam Dogcu. Vallahi şu an Dog'la ben varız gibi oluyor. Neredesiniz? Bu, oğlum hiper boşa gidecek. Al. Ya oğlum mister P. Oğlum on dört yükü var adamın. Ne yapalım? Şimdi şuna sıktım. Vallahi deliririm ya. Oğlum sen ben sekize lan ben bunun hangisini şikayet edeyim? Şikayet, sabote. Şikayet. Hedefi vuramama. Şimdi bakın. Ya ben sekize dört oynamışım ya. Ve yıldız oyuncu alkışlıyorum kardeşim.
Uf. Şu random işini bir şey yapsınlar ya. Şikayet etme var. Şimdiki de random olacak mesela. Ya elmas kapmaca gelme. Şimdi ben burada ne alayım? Edgar alayım. Ben aldım. Oğlum sana ne kendim? Hmm, tamam. Haritayı şimdi ben bunların hangisine dalayım kardeş? Bak kesin şuradan biri gider. Gitti bile. Yani bir şeyleri de biliyoruz. Tamam. Hadi gel. Gel kurtarırız. Görüşürüz. Oğlum nasıl? Adam iki canla kurtuldu. Sıksam ölecekti ya. Ne oldu? Gel gel Taracığım. Abi çok kolay. Şimdi kaçamazsın. Allah Allah. Ne? Ona da ölme be. He, şey robotmuş. Ya nasıl? Gel. Edgar çok yavaş yalnız. Ben şu Spike'ı alırım yalnız. Çalıdan çalıdan gideceğim, alacağım o Spike'ı. Yiyeceğim onu. Gel Spike'cığım. Neredesin? Gel kaktüs kafam. Canım kaktüsüm. Gel seni yiyelim kaktüs. O ne lan? Onu nasıl yaptın? Onu nasıl yaptın Tara? Frank şunu da al yani. Heh, aferin. Vallahi ölüp ölüp geliyorum ben bu el. Yuh ayı. Kaç yük topladın sen büyüdüğünde? Ya Meg'cim orada kaç tane yük var? Niye gitmiyorsun? Senin iki tane canın var. Of ya. Oğlum adamlar on sekiz yük. Hepsi de Cordelius'ta. Ve ben onu alırım bir şekilde. Alamadım bir şekilde. Aferin.
Ya bir de la- bana like atın. At at. Devamı gelsin Frank. Devamı gelsin Meg. Hadi at at. Bekliyorum sizi. Evet attım. Tamam çok güzel. Sen yoktun baba, ben de kastım bura. Oğlum. Klasik he. Elmas kapmaca gelme. Tamam, Spike'ını seçtin sen. Ne olacak? Ne alayım ki? Cordelius aldım. He ben videoda değilim <laughs> sanıyorum oğlum. Susmuşum. Kimleyim? Cordelius'la kanka. Ya bunun da mı canı artıyor öyle olunca? Şimdi bir daha aldı ya eşek. Sen yokken biz vardık Cordelius. Ya benim canım bin. Ben kaçayım biraz. Ya Pam, Pam öldürmesin abi. Şuradan gidelim. Max. Max. Max ne oldu Max? Max enerji. Şuradan gelen adamı ala, alamıyorum. Alamıyorum. Şunu ben alayım. Kaç. Kaç oğlum. Oğlum ona sıkma. Ona sıkma. Hop. Ba. Ne oldu orada? Ne oldu orada? Oğlum internet. İnternet. Yes. <laughs> Kazandık be. Aferin bana. Ve altına geçtik. Güzel. Hmm, iki yüz tane ver. iki yüz ver işte oğlum. altı kişi öldürmüşüm. Şuraya niye sonraki aşamaya geçti demiyorsun? Dur. Şuradan bunu alalım. Ne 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 oluyor oğlum? Yani şuna ne ne değişti? Zaten kostüm kötü bence. Bak bu kostüm kötü. Yok bu kostüm değil. Şu kostüm kötü bence. Ben bu kostümü sevmiyorum. Yani bunlara bunlarla oynasam daha iyi arkadaşlar. Bu arada melekler ve şeytanlar geliyor.
Aa. Şimdi bir haberlere bakalım ne yapmışlar. Ben arada yapıyorum bu Mortis'i. O- oynuyorum. Mortis yok et ödülleri kazandı. Şu maçlarını yatağını al <laughs> almak istiyorum ben. Haydi bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bye bye.